Herkese selamlar. Çağatay Ulusoy'un başrolünde yer aldığı BluTV'nin yeni dizisi Yeşilçam'ın ilk iki bölümü geçtiğimiz hafta yayınlandı. Ben de bu videoda ilk iki bölümünü ziyadesiyle beğendiğim Yeşilçam dizisiyle ilgili görüşlerimi paylaşacağım sizlerle. BluTV'nin heyecanla beklenen ilk dönem dizisi olan Yeşilçam'ın ilk iki bölümü 22 Nisan'da platformda yayınlandı. Dizinin 3. ve 4. bölümleri de 29 Nisan'da yayınlanacak. İlk sezon toplam 10 bölümden oluşacak ve dizinin her hafta 2 bölümünü izleyeceğiz. BluTV'nin geçen seneki işlerinden Alef'in haftada tek bölüm olarak yayınlanması beni biraz sıkıntıya sokmuştu açıkçası. O yüzden Yeşilçam'ın haftada 2 bölüm olarak yayınlanacak olmasını stratejik olarak daha doğru buldum. Yeşilçam dizisinin yönetmen koltuğunda Türkiye'nin sevilen yönetmenlerinden Çağan Irmak oturuyor. Çağan Irmak yaptığı filmlerle bana çok da hitap eden bir yönetmen değil. Kendisini ta Asmalı Konak dizisi dönemlerinden anımsıyorum. Asmalı Konak dizisini ve yine bir dönem işi olan Çemberimde Gül Oya dizilerini çok severim. Çağan Irmak'ın bugüne dek yaptığı tüm işler göz önüne alındığında bu proje için kendisinden daha doğru bir isim olamazmış diye düşünüyorum. Yeşilçam dizisi 1960'lar Türkiye'sinin gölgesinde altın çağını yaşamaya başlayan Yeşilçam sinemasındaki bir yapımcının ayakta kalma hikayesini anlatıyor. Dizide Çağatay Ulusoy'u her şeyini kaybetmiş ama sıfırdan yeniden başlamaya çalışan sinema aşığı bir yapımcı olan Semih Ateş rolünde izliyoruz. Afra Saraçoğlu Yeşilçam'ın kapısına gerçek bir sanatçı olmak için çalan genç ve güzel Tülin Saygı'yı, Selin Şekerci ise o dönem Yeşilçam'ın gözde yıldızlarından Mine Cansu karakterini canlandırıyor. Dizinin şahane bir kadrosu var arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Çağatay Ulusoy'u daha evvel Hakan Muhafız ve Medcezir dizilerinde izlemiştim. Şimdi de Yeşilçam'da izliyorum. Daha önce izlediğim diziler göz önüne alındığında kendisine en çok yakışan rolün bu dizideki Semih Ateş rolü olduğunu düşünüyorum. Hem tip olarak hem karakter olarak bu role cuk oturmuş bence kendisi. Peki kadroda başka kimler var? Güngör Bayrak, Nilüfer Açıkalın, Altan Erkekli, Yetkin Dikinciler, Özgür Çevik, Ayta Sözeri ve Bora Akkaş. Oyunculukları genel olarak beğenmekle beraber nedense Selin Şekerci'yi o döneme ait birisi gibi görmekte zorlandım. En çok yadırgadığım karakter de onun canlandırdığı karakter oldu. Nilüfer Açıkalın Tülin'in annesi rolünde harika olmuş. Bayıldım ona. Kendisi müthiş görünüyor.
Ve bir de Yetkin Dikinciler yapımcı Reha rolünde enfes, onu da çok beğendim. İlk iki bölümle hikayeye bir giriş yapmış olduk. Kariyerinde çok iyi filmlere imza atmış olan Semih Ateş her şeyini kaybetmiş bir yapımcı. Hiç parası olmamasına rağmen yeni bir film yapmak, yine başarılı bir film yapmak ve sektöre geri dönmek istiyor. Ama 60'lı yıllar Yeşilçam film sektörü oldukça çetrefilli. Kimin dost, kimin düşman olduğunu anlamak çok zor. Güvendiğiniz insanlar bile sizin ayağınızı kaydırmaya çalışıyor olabilir. Ve ülke gündeminde siyasetle çok meşgul. Nereden bakarsanız karışık bir dönem ve insanlar çok gergin. Dizide kurmaca karakterler kadar gerçek isimlere de yer verilmiş. Yönetmen Atıf Yılmaz ya da oyuncu Ayhan Işık gibi. Güzel de olmuş. Çünkü dizide böyle bilindik isimleri duymak insanın hoşuna gidiyor, nostaljik de hissettiriyor. İlk iki bölümde tempo açısından bazı sıkıntılar olsa da hikayeye giriş açısından merak uyandırıyordu. Ben beğendim. Dizide ilk dikkatimi çeken şeylerden birisi konuşmalar oldu. Herkes tane tane öyle güzel bir Türkçeyle konuşuyor ki özendim resmen. Keşke dedim şimdi de herkes böyle konuşuyor olsa. Ben yaratılan atmosferi beğendim. Görüntü yönetmenliği ve sanat yönetmenliği açısından iyi bir iş çıkarıldığını düşünüyorum. Görüntü yönetmenliği koltuğunda zaten Gökhan Tiryaki yer alıyor. Kendisi bu işte usta bir isim. Pek çok sahnenin Beyoğlu'nda ve setlerde çekildiği anlaşılıyor. Ben zaten o dönemin İstanbul'una bayılıyorum ve o dönemin İstanbul'unu ekrana gayet iyi yansıttıklarını düşünüyorum. Kostümler, set ve dekor, saç ve makyaj hepsi gayet güzel. 60'lar benim en sevdiğim dönemlerden biri ve o dönemde kadınların ve erkeklerin o şık halleri beni gerçekten büyülüyor. Burada tek bir eleştirim var. Keşke aynı sokak görüntülerini tekrar tekrar kullanmasalarmış. Bu hem fark ediliyor hem de göze batıyor. Ve tabii Yeşilçam filmlerinden aşina olduğumuz pek çok harika şarkıyı da duyuyoruz dizide. Bu şarkıları sevmemek mümkün değil sanıyorum. Bir film yaparım, hastalar iyileşir, mevsim değişir diyor Semih Ateş. Tüm samimiyetimle sinemanın büyüsüne inanan bir insanım. Çünkü ben de ilk defa o büyük ekranda bir film izlediğimde büyülenmiştim. Ve yıllar geçse de o büyünün tesiri hiç geçmedi. İşte bu yüzden olsa gerek sinema tutkusunu, sinema sevgisini işleyen yapımlar beni ayrı bir etkiliyor. Yeşilçam dizisinde de sinemaya olan tutkuyu ve sevgiyi hissediyorsunuz. En azından bana aktarılan bu oldu. Gelecek bölümlerde senaryonun biraz daha derinleşeceğini umuyorum. İlk iki bölüm sonrasında ben diziyi izlemeye değer buldum. Devam edeceğim. Şu anlık eli yüzü düzgün, bir şans verilmeyi hak eden bir yapım olduğunu düşünüyorum. Eğer kanalda yeniyseniz ben Burcu Babal. Her hafta bu kanalda yeni dizi inceleme videoları yayınlıyorum. Kanalıma abone olarak beğenileriniz ve yorumlarınızla bana destek olabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.